Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve. Bugün sizlerle beraber bir bitenler videosu çekeceğiz. Ee, elime poşetimi aldım. İlk gelen ürünle başlıyorum. Morfoz'un bu e, kolajenli saç maskesi. Kuru, zayıf, kırılgan saçlar için diyor. E, benim saçlarım yağlı ama ben diplerine getirmeden uçlarına doğru uyguladım. E, hem kokusu güzeldi hem de e, memnun kaldığım bir maske. Yani güzel yumuşaklık veriyordu. Yani bakabilirsiniz e, ihtiyacınız olunca. Be Beauty'nin e, organik serisinin şu arındırıcı, net gözüküyor mu? Umarım gözüküyor. Arındırıcı yüz temizleme jeli. Bunu zaten bittikçe aldığım bir yüz temizleme jeli. Denk geldikçe bunu alıyorum. E, severek kullandığım bir ürün. Kesinlikle kurutma falan yapmıyor. Bir sonraki ürünüm ise e, Revil markasının Express e, Fresh Normalizing Face Toniği. Bendeki e, karmadan yağlı ciltler için olanı ama cildinizi çok kurutmuyor. Fazla yağ, sebum, e, fazla yağ alıyor ve sebum dengesini güzel sağlıyor. Bir sonrakine geçelim hemen. Evet, memnun kalmadığım bir üründen bahsedeceğim. E, bu da Urban'ın hmm, Tea Tree Oil Keratin'in saç bakım şampuanı, yağlı ve kepekli saçlar için diyor. Benim saçlarımda e, seboreik dermatite bağlı kepek oluşabiliyor. Zaten yağlı bir saç derisine sahibim. Görünce denemek istedim ama saç diplerimden sivilce çıkardı, hiç memnun kalmadım. Sonraki ürünüm Nivea'nın Black and White Invisible e, deodorantı. E, bu deodoranttan memnun kaldım. Güzel koruyor. Kesinlikle koku falan yapmıyor. Hani terlemenizi önlemiyor ama koku falan asla yapmıyor. Memnunum. Bir sonraki ürünüm ise Simple'ın Triple Protect Moisturizer isimli şu otuz S P F'li e, şeysi. Güneş kremi diyeyim. Bundan memnun değilim. E, ben de silgi silgi soyulma yaptı. Yani o yüzden atmak istiyorum artık. Bir sonraki ürünüm de Golden Rose'un e, Mattifying e, Pore Minimizing yüz için olan primer'ı. Bu primer'ı da severek kullanıyordum ancak son kullanma tarihi geçmiş sanırım. Ne zaman kullansam sivilce yaptı. O yüzden bu da çöpe gidiyor. Keşke üstüne bir şey yazsaymışım hangi tarihte aldığıma dair. Bir kağıt yapıştırsaymışım. Neyse. Nivea'nın e, el kremi yoğun nemlendirme sağlıyor. Üstüne yoğun nemlendirme diyor ama yoğun nem bence vermiyor. Yeterince yoğun değil e, diye düşünüyorum. Tamam, hızlı emilim sağlıyor fakat bilmiyorum ya. Bir de bazen böyle elleriniz yara falan olursa eğer, sanırım içinde parfüm var. Parfüm de aslında son sıradaymış ama biraz e, yakmıştı yani elimi, o yara olan kısımlarını. Bir sonraki ürünüm Garnier Amber Soleil Kids için olan şu güneş kremi. Dışı falan bayağı kötü olmuş. Buna son kullanma tarihi geçiyor diye attım.
Ondan sonra diğer ürünüm ise B Beauty'nin duş jeli. Bu kokonatlı olan Coconut Song diyor. Bu bayağı güzeldi ya. Harika kokusu var. Kokonatlı kurabiye gibi falan kokuyor. Böyle bittikçe alabilirsiniz yani. Benim de bittikçe alacağım bir ürün, önce bitince almanız için önce alıp bitirmeniz gerekiyor. Neyse. Bir sonraki ürünüme geçiyorum. Bir sonraki ürünüm de Neutrogena'nın sivilce karşıtı yüz temizleme jeli. Bunu aslında ben kullanmadım. Kardeşim kullandı ama daha önce kullanmıştım. Yine de yorumumu söyleyeyim. Ee, bu benim çenemin şu ya da bilmiyorum şu kısmında falan böyle bildiğiniz yara yapmıştı. Benim cildime hiç iyi gelmemişti ama ben eski formülasyonu kullanmıştım. Bu yeni formülasyonu nasıl bilmiyorum. Kardeşim hem sivilceye yatkın, sivilce hem de yağlı bir cilt. O memnundu. Yani cilt tipiniz o şekildeyse şans verebilirsiniz. Ama hassas ve karma ya da kuru normalse asla önermiyorum. Yine aynısından çıktı. Artık gerek yok hmm, yorumlamaya. Evet. Dermokil'in ayak maskesi. Ben bunu görünce şey zannetmiştim ilk başta. Bu hani topuğunuzun derisini böyle soyuyorsunuz ya, hani soyuluyor ya, o tarz bir maske zannetmiştim ama o tarz bir maske değilmiş. Ee, bildiğiniz şey gibi düşünün. Hmm, adını siz getirin. Adını getiremiyorum şu an. Um, peeling. Evet evet peeling. Bildiğiniz peeling bu. Ee, içine bir sürü peeling koymuşlar. Bir kere açınca tekrar kapatma şansınız olmuyor. Ee, öyle yani yumuşattı mı yumuşattı ama benim istediğim şey o değildi. O da zaten bu üründe değilmiş. Vaat edilmiyormuş. Bilmeden almış bulundum. Sonra diğer ürünümüze geçelim. Diğer ürünüm ise Nivea'nın Aqua Sensation isimli kremi. Bu harika bir kremdi. Tam e, böyle karma yağlı cilt. Normal ciltler de kullanabilir ama belki kuru ciltlere yeterli gelmeyebilir. Böyle güzel bir nemlendirici. Asla sivilcelenme, herhangi bir pütürlenme, yağlanma hiçbir şey yapmıyor. Bir sonraki ürünüm ise Wet n Wild'ın bu, pardon evet evet doğru, Wet n Wild'ın Photo Focus Concealer diye geçen ürünü. Bendeki ismi yok. Yok yazıyormuş. Light Ivory kullanmışım ben. Güzel, e, oldukça doğal duran, parmaklarınızla bile çok rahat yedirebileceğiniz bir kapatıcı. E, ama çok fazla bir kapatıcılığı yok, onu söyleyeyim. Böyle hafif günlük kullanımlarda kullanmak istiyorsanız, göz altınızda fazla morluk yoksa kullanabilirsiniz. Yoksa tek başına yeterli değil. Bir sonraki ürünüm ise Golden Rose'un Matte Foundation'ı. Bunu da işte matte finish diyor, yağsız formül falan filan demişler. Paraben falan hiçbir şey yok böyle. S P F on beş içeriyormuş. Bu da son kullanma tarihi geçtiği için atıyorum. Yoksa yarıdan birazcık az var içinde ama son kullanma tarihi geçtiği için e, sivilcelenmeye sebep, sebebiyet verdiği için artık kullanmak istemediğim ürünlerden bir tanesi olmuş oluyor kendisi.
Evet, bir sonraki ürünüm de Arko'nun bu zeytinyağlı el kremi. Bundan gerçekten çok memnunum. Hem bunu hem de kavanoz şeklinde olanı kullanıp bitirmiştim daha öncesinde. E, bunu da öneririm yani, elleriniz falan çok kuruyorsa kullanabilirsiniz. Güzel bir kremdi. Bir sonraki ürünüm ise, açabilirsem kutusunu hemen göstereceğim. Bir saniye. Colgate'in bu neymiş? E, Visible White, e, maksimum beyazlık falan diyor. Bu e, diş macunu kullandım. Ekstra bir beyazlık veriyor mu? Bence vermiyor. Şu an kullandığım başka bir diş macunu var. Onu bir sonraki bitenler videosunda falan gösteririm. Ondan daha memnun kaldım. Bundan bir daha almayı düşünmüyorum. Signal White Now daha güzeldi mesela buna oranlara. Evet, poşetime bakıyorum, başka bir ürünüm kalmamış. Ee, uzun zamandır video yüklemiyordum. Niye? Çünkü içimden gelmiyordu. Çünkü bir isteksizlik falan vardı. Öyle olunca da hani bu kötü enerjimi, olumsuz enerjimi sizlere yansıtmak istemedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz e, beğene tıklamayı unutmayın. Aşağıda yorumlarda buluşabiliriz. E, arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Daha fazla kişiye ulaşabilmemiz için. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Abone olmayı da unutmayın. Onu söyledim mi bilmiyorum. Belki iki oldu ama neyse. Hoşça kalın.